Herkese merhaba, ben FakeDead ve Modlarla Survival'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ve bu bölümle geçen bölüm arasında sadece şunu çalıştırdım. Normalde normal quarry kullanırsanız eğer ee, ne olur? Normal quarry dediğim Buildcraft quarry'si şu alet. Ee, bir bölge belirlersiniz landmarklarınızla ve daha sonra landmark'ın yanına koyarsanız. Yani mesela burada landmark, landmark varsa buraya koyarsınız. Tam önüne. Ve çalışır. Ee, Ender Quarry öyle değilmiş. Direkt bu e, çitlerin arasına koymak gerekiyormuş Ender Quarry'yi. Yani şu anda çalıştı ama. Yani o konuda bir sıkıntımız yok. Ama bunu sadece size de göstermek istedim. Geçen bölümün yorumlarında bir sürü bunu bana söyleyen olmuş. Fakat zaten e, geçen bölüm sonunda bunu halletsem de halletmesem de bir şey değişmeyecekti. Çünkü e, zaten başka bir şey yapmaya zaman kalmamıştı o bölümde yani. Fakat gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor ve bu kendi kendine chunk load yapıyor olması lazım. Yani benim herhangi bir fazladan işlem yapmama gerek yok. O bize maden çıkartacak ve e, sanırım bunun menzili direkt sonsuz. Maksimum kazabilme menzili siz belirleyebildiğiniz sürece. Yani ben bu bölüm ve bundan sonraki bölüm arasında bunun için acayip büyük, inanılmaz büyük bir alan belirleyeceğim ve e, bilgisayarı açık bırakacağım. <laughs> Böylelikle bayağı bir maden kazanmış olacağız. Bu bölüm ve bundan sonraki bölüm arasında. Ama şimdi bunu çalıştırdık ve onun işimiz bitti. Biz kendi işimize bakabiliriz eve dönüp. Ve de evde gördüğünüz gibi e, bol bol malzeme topluyoruz şu anda. Ve bunların hepsi de şuradan dolaşıp doğruca bizim sistemimize gidiyor. Depolama yerine. Depolama yerimizde hala bol bol yer var. Eşyalar ne kadar gelirse gelsin. Yani onda bir sıkıntı olmayacaktır. Ve sanırım buradan yaratık doğuyormuş bize. Büyük ihtimalle <laughs> orayı da ışıtmış oldum. Ayrıca Hüsnü'nün çığlıkları için özür dilerim. Şu anda nedense heyecanlı biraz. Tamam. Onu hallettik. Artık zaten maden kazılıyor. Benim madene inmeme gerek yok. Tek yapmamız <laughs> gereken şey şu anda beklemek bunun için. O sırada da biz başka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Ee, Q E D yapmaya çalışacağız. Bu belli bir şeylerin üretiminde kullanılıyor. Ee, yapması çok zor değil. Sadece Resonant Machine Frame bizim için birazcık sorun olabilir. Ve bir tane de Emerald'a ihtiyacım olacak. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Aslında oil da yapsak fena olmaz ya. Tamamdır. Ee, şuradaki kerosini kullanarak şimdi bir tane Emerald alacağız ve o Emerald'da Advanced, daha doğrusu Advanced değil, e, Resonant Machine Frame üretmeye başlayacağız. Üretilmesi çok uzun sürüyor bildiğiniz gibi. Yani şimdiden başlasak hiç fena olmaz onları üretmeye. Malzemelerini hazırlayıp başka hangi malzemesi var? Enderium gerekiyor. Bende zaten Enderium var. Onu hemen smelter'da eriteceğim. Dört tanesini.
Ve onlar da buradan gear olarak çıkacak. Zaten orada gear varmış. Emerald'ımız da geldi. Bir tane de redstone alalım. Hmm. İlk başta bunu yapıyoruz. Emerald chipset şu anda yapılıyor. Evet, bütün malzemeleri hazırladım sayılır. Ee, Crushed Obsidian'ları attık ve buradan da Enderium Gear'ı atınca bütün malzemeleri hazırlayıp koymuş oluyorum buraya. Ee, şimdi galiba. Ha doğru, şuradan da şeyi almam lazım. Tamam. Evet, bunun olması bayağı bir sürecek ve hem bu çalışırken hem de e, bizim quarry'miz çalışırken enerji üretimimiz yeterli olacak mı emin değilim. Açıkçası. Yani evet, öyle de bir sorun var. Bu inanılmaz fazla enerji istiyor bu expert modda bildiğiniz üzere. Ne kadar enerji istiyor derseniz tam elli milyon. elli milyon mu? Evet, elli milyon. Doğru söyledim. Yani bayağı bir sürecek bunun da olması. Evet. Bu ola dursun. Biz de bu olana kadar başka bir şeyler yapalım. Enerji üretimimiz çok yeterli değil fark ettiyseniz. Dolayısıyla bir tane daha kendimize boiler yapabiliriz bence buraya. E, ağaç çiftliğimizi büyütmemize çok gerek yok. Çünkü zaten şuna bakın, altmış dört çarpı altmış dört tane odun birikmiş. Demek ki e, bu alet yeterince odun harcamıyor. Yani evet, hatta bir tane Steam Oven'ın iki tane fırını çalıştıracağını bile düşünüyorum ben açıkçası. Kısacası kendimize bir tane daha e, bunun tamamının aynısından yapacağız ve onları da aynı bu şekilde bağlayacağız. Evet. Böylelikle e, enerji sorunumuz daha az olmuş olur. Enerji sorunumuz mu var diye soracak olursanız evet var. Ve buradaki dynamolar tam güçte çalışırsa, ki şu anda çalışıyorlar üç yüz yirmi ile hepsi. E, buradaki steam yeterli gelmiyor. Gitgide azalıyor ve bir süre sonra bitiyor. Ben bunun tamamen bittiğini gördüm. Ve o tamamen bitince burada kömür ısınmıyor. Burada kömür ısınmayınca da bu alet hiç çalışmıyor. Orada, orası için öyle bir durum olur diye burada acil durum kömürümüz var ama yani biraz daha steam üretmemiz gerekiyor kısacası. Onu yapacağız hemen. Evet, e, şu anda ihtiyacım olan neredeyse her malzemeye sahip olmam lazım. Sadece fırınları yapıyorum. Evet. Sağ ol Hüsnü. Hüsnü müzik açtı. Ne değişik bir müzik zevkin var Hüsnü.
Pekala, fırınlar hazır. Ee, daha sonra tak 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 ve de bu bize dokuz tane fire charge verdi. Daha sonra bunları da şöyle yerleştirdiğimiz anda işlem bitiyor. Evet. Böylelikle dokuz tane Solid Fueled Boiler Firebox yaptık. İsmi uzun ama yapacak bir şey yok. Daha sonra eğer Railcraft yazarsak buraya, buradan High Pressure Boiler Tank yapabiliriz. Bunun için steel gerekiyor. Steel'ların dört tanesini böyle koymamız lazım. Yani kömüre ihtiyacım var. Kömür gelmiştir herhalde diyecektim. Gelmiş bolca. Herhangi bir sıkıntımız yok yani. Ben bu kömürleri işlemden geçireyim ve demirleri de ısıtayım bir yandan. Daha sonra size geri döneyim. Ayrıca bunlar işlemden geçiyorken size de şunu söyleyeyim. Yorumlarda bir sürü bana şey diyenler oldu. Ee, niye artık Applied Energistics'e geçmiyorsun? Applied Energistics'e geç artık falan filan diye. Applied Energistics'e geçemememin asıl nedeni şu. Şimdi e, modu adam gibi kullanmaya başlamak için bana bazı aletler gerekiyor. Mesela bunlardan bir tanesi atıyorum Energy Acceptor diyelim. Energy Acceptor için Certus Quartz Wrench gerekiyor. Şimdi normalde Certus Quartz Wrench nasıl yapılır normal oyunda? Sadece dört tane e, Quartz da yapılıyordu sanırım. Bir tane de demir mi ne, öyle bir şey. Fakat Expert modda böyle yapılıyor. <laughs> Ve Enriched Sunnarium Alloy bunlardan yapılıyor. Sunnarium Alloy ise sekiz tane Iridium Plate'ten yapılıyor. Bunların da her biri içinde Iridium gerekiyor. Yani bize bir sürü Iridium lazım. Biraz ürettik. Ee, yani bunlardan üç tane çıkıyor. Fakat bize çok daha fazlası lazım biraz önce gösterdiğim gibi. Onun için nükleer reaktörün çalışması lazım. Nükleer reaktörün çalışması için de <clears throat> uranyum lazım. Ki şu anda on bir tane olmuş. Bizim e, alette uranyum topluyor toplayabildiği kadar yani. Onu ben o gece açık bırakma olayını yaparsam bir sıkıntı çıkmadan bayağı bir e, uranyum toplamış olacak. Ve onunla bitirebiliriz büyük ihtimalle sistemi. Yani merak etmeyin, onu yapıyoruz. Sadece şu anda yeterince malzememiz yok. Basitçe söylemek gerekirse. Ve yeterince malzemem olana kadar da hiçbir şey yapamam. O zamana kadar da başka işlerle uğraşıyoruz yani. Ve de bakın e, burada da dediğim olay oldu. Şu anda bunlar tam güçte çalışamıyor çünkü Steam yetmiyor gördüğünüz gibi. E, Steam niye yetmiyor? Çünkü bu aletin ürettiği Steam bitti. Ve bu aletin ürettiği Steam bitince de yakında bu Steam Oven çalışmamaya başlayacak. Bu çalışmayınca bunlar da çalışmamaya başlayacak. Yani eğer biz çok fazla enerjimizi kullanırsak şu anki durumumuzda e, enerjimiz tamamen bitiyor. Hiç üretilmemeye başlıyor. Kilitleniyor aşağıdaki sistem.
Yani biz ne yapacağız? Biz aşağıya bir tane daha bundan kuracağız ve e, buradaki engine'lerin sayısını biraz artıracağız ama çok fazla artırmayacağız. Yine bu durumun aynısını yaşamak istemiyorum. E, ve daha sonra buradaki şeyleri, e, water wheel'ların tamamını bu e, enerji cell'den sökeceğiz ve bu enerji cell'den söküp nereye bağlayacağız? Bizim Mass Fabricator'a bağlayacağız. Evet. Açıkçası bence yapabileceğimiz en mantıklı şey o. Ve onu yapacağız. Ben hala malzemeleri üretmeye uğraşıyorum. Biraz yavaş oluyor. Yapacak bir şey yok. Şunları da atayım oraya. Bunları da buraya koyayım. Oluyor, merak etmeyin. Bitince geleceğim. Pekala, hazır. Yani ne yapacağım? Şunu yapıyorum. Bunları böylece yerleştirirsem bana High Pressure Boiler Tank veriyor ve bunların hepsi bana otuz dört tane verdi. Ee, galiba yeterli otuz dört tane, bilmiyorum. Fazladan da yapmış olabilirim biraz ama fazladan yapmak önemli değil açıkçası. Birazcık fazladan yapmaktan hiçbir zarar gelmez. Bunu hemen bunun diğerinin dibine yapacağım. Böylelikle her şeyi bağlamam oldukça kolay olacaktır. Birazcık daha fluid duct yapmam gerekecek tabii. Ama e, yaparız. O, o kadar zor bir şey değil. Bunu bir kuralım da. Bu kaç katlı? bir, iki, üç, dört. Ha, yetmedi. Bir kere daha üretmem gerekiyor. Yetmeyecek. Ee, neyse. Zaten oluyor şu an onlar evde. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Hemen bir tane daha üretip gelip onu da tamamlayayım ben. Ve böylelikle tamamlandı. Biraz da X P alalım. Evet, şimdi buna suyu nereden vereceğiz diye sorarsanız su açıkçası direkt şuradan çekebilirim büyük ihtimalle. Neden? Çünkü yorumlarda bana yazanlar olmuş. Ee, bu alet için sadece bir tane e, Aqueous Assimilator yetiyordu. Neden iki tane koydun diye yazan insanlar olmuştu. Ee, size güveneceğim ve bunları aynı zamanda bir de buraya bağlayacağım. Gördüğünüz gibi buraya su doluyor. Yani bir tane daha Aqueous Assimilator yapmamıza bir lüzum yok diyebiliriz. Daha sonra e, aynı şekilde item duct alırsam, yanımda item duct yok. Evet. O zaman ne yapacağız? Hardened Flux Duct yapmamız lazım birazcık ilk başta. Fluid duct daha doğrusu. Bunun için Hardened Lumium Glass ve ha. Tamam, hallederiz herhalde.
Hop. Tamam, zaten e, malzemelerin çok büyük çoğunluğu bizde varmış. Yani on iki tane yapabildim. Bu kadar yeterli olacak mı hiçbir fikrim yok ama eminim yeterli olur. Birazcık da item duct almam lazım. Item duct'ım vardı zaten. Yani o bir sıkıntı çıkarmamalı. Ayrıca bu <laughs> şeyin üretimi bitmiş. O yüzden sonunda artık e, enerjimiz doluyor, gitmiyor. Yani bu da büyük başarı, değil mi? Burada da machine frame'imiz var, resonant. Ama onu yapmadan önce o Q E D'yi bunu yapacağız. Şimdi burada ne yapacağız? İlk başta item duct'ı bir de buraya bağlayacağız. Şunu taşımak istiyorum ben. Seni e, şuraya alalım. Burada dur sen. Ve item duct'la seni bir de buraya bağlayalım. Böylelikle bunun içine de kömür gitmesi lazım. Yakın bir zamanda gider. Daha sonra ne yapacağız? Bunda herhangi bir su yetersizliği falan yok. Yok, tamam. Bir sıkıntımız yok. Yakında bunun içine Steam'de dolar. Bakın buraya da kömür geldi. Ve bu da yavaş yavaş ısınacak. Bunların ısınması birazcık sürüyor biliyorsunuz. Biz de fluid duct'ları bağlayacağız. Bir sürü de servo yapmam lazım. Servoları henüz yapmadım. Yapacağım ama. Ve bunu da buraya bağlayacağız. Tamam. Bence gayet güzel oldu. İşimiz bitince enerji üretimimiz yaklaşık iki katına çıkacak. Ama onu yapmadan önce tabii ki bizim birkaç şeye daha ihtiyacımız var. Hemen alıp geleyim ben onları. Evet, gördüğünüz gibi bol bol üretebiliyoruz bunlardan. Ama bize çok fazla gerekmiyor. Ne kadar gerekiyor? Yaklaşık e, on iki tane bildiğim kadarıyla ama ben yine de fazladan üreteceğim bundan. yirmi bir tane bulunsun. Ve geri kalan malzemeleri de geri sistemimize atacağım. Ve galiba hazırız artık. Değil mi? Hadi gidip bunları da yerleştirelim ve daha sonra kendimize engine yapmaya başlayacağız. Bu Steam Dynamo'lardan daha doğrusu. Steam Dynamo'ları da bağladık mı enerji üretimimizi bayağı bir artırmış oluyoruz. Ben bunları tek tek takacağım ve hepsini redstone sinyali almadan çalışmasını ayarlayacağım. Eğlenceli bir iş değil. O yüzden videoyu durdurup geliyorum. Evet, benim hazmat suite'im kırılmış pantolonu. Dolayısıyla bir tane daha pantolon yaptım ve şimdi hazmat suite'imizi giyeceğiz. Çünkü buranın içi dolmuş ve içini boşaltmazsam çalışmaya devam etmiyor bu alet. Ne yazık ki. Ee, onları yaparken bir yandan da daha fazla uranyum istiyorum. Çünkü Applied Energistics'e geçmek için gerekecek bunlar. on altı tanesi daha işlenecek, daha çok yolu var. Biz de bu arada üretebildiğimiz kadar üretelim hadi. Ee, şeylerden. Bunları böyle diziyoruz. Bunları böyle diziyoruz. Ve sekiz tane gelmiş oldu. Kötü değil. Ama yeterli de değil.
Daha çok lazım. Yani biraz daha bekleyeceğiz. Ne kadar yapacağımıza karar verdim. Ee, dört tane daha bu arkadaştan yapacağız. Bir de bunun upgrade'leri var tabii. dört tane daha yapması bizim için çok sorun olmasa gerek. Tek sorun olacak şey büyük ihtimalle kömür. Çünkü kömürün çok büyük çoğunluğunu biraz önce şeye harcadım. Ee, biliyorsunuz steel'a. Ama yine de e, bizim de alet durmadan kömür kazmaya devam ediyor. Yani bir sıkıntımız yok. Redstone chipset, bebek işi. Bu da sadece silver ve bunlar da copper. Ben hemen malzemeleri toplayayım ve geri geleyim o zaman. Tamam. Aynı zamanda bunların düzgün bir şekilde ve verimli bir şekilde çalışabilmesi için upgrade'ler gerekiyor. Çünkü normalde gerçek hallerinde, upgrade olmamış hallerinde çok çok az enerji üretiyor bu aletler. Dolayısıyla bunları da yapacağız. Ben malzemelerini hazırladım. Secondary gear, boom. Bundan dört tane yapacağız. Daha fazla değil. Ve transmission coil, bundan da dört tane yapacağız. Tabii ki copper'a ihtiyacımız var onun için. <clears throat> Onu çantama almayı unutmuşum. Benim hatam. Ve de bundan da dört tane yaptık. Böylelikle ikisinden de dörder tane oldu. Bir de bunların gelişmişi lazım. Gelişmişi için ise bize Pyrotheum Dust gerekiyor. Bizde var mı emin değilim. Pyrotheum yok. Ve bunların ikisinden de dörder tane gerekecek. Yani toplam sekiz tane. on altı tane Pyrotheum Dust lazım bize. Yani Blaze Powder. Gidip Blaze Powder toplamam gerekiyor. Evet, benim çilem bu. <laughs> Ben yine çöle gidiyorum. Evet, gerekli şeyleri toplayıp geldim. Ve artık on altı tane Pyrotheum yaptık. Sırada ne var? Sırada bol bol copper lazım. Kaç tane? otuz iki tane gerekiyor. Bizde kaç tane var? yirmi dört. Copper'ımız var mı daha fazla? Pek yok. Ama ısıtabilirim. Hemencecik. Ee, hatta direkt burada ısıtacağım. Şunları alırsak ısınmaya başlar. Çünkü bu alet e, az miktarda maden ısıttığınızda smelter'e kıyasla daha hızlı. Evet. Tamam ve e, L E D de gerekiyor çantamda olması. L E D'im var mı? on dört tane var. E, yani diğeri için copper gerekmiyormuş. Copper yapmama gerek yokmuş. Ama golden chipset gerekiyor. Hadi onları yapalım. Birazcık altın alacağız. Kaç tane? sekiz tane. Ve de bunlar işlemden geçene kadar ben de videoyu durduracağım. sekiz tane gold ve sekiz tane redstone.
Hızlıca olmalı. Pekala, hadi yapalım artık. <clears throat> Bu arkadaşlardan bir, iki, üç, dört tane üretecektik ama L E D yetmedi. iki tane daha L E D alayım hemen. Eksik almışım çantama. Olur öyle bazen. Yapacak bir şey yok. Ve dört tane. Aynı şekilde kırmızının da yapıyoruz. dört tane daha. Ve bunlar hazır. Bu arada benim kompresörde bunlar da hazır olmuş olması lazım. Aynen. Ama tabii ki daha fazlası gerekiyor bunların. Bunlar olana kadar da videoyu durduracağım. Bunları bitirince de bölümü bitiririm artık. Dynamo yazarsam bunları niye yaptığımı göreceğiz. Coal chunk için bunlardan sekiz tane gerekiyor bir tanesi için. Ve bize bunlardan dört tane lazım. Yani otuz iki tane bu arkadaşlardan gerekecek. Kısacası daha işim var benim. Evet, ben şunları bitirip de geleyim. Bütün her şey hazır. Sadece şunu bekliyorum. Ve bu da bitti. Tamam. Biraz daha fazladan ürettim. Sonradan ihtiyacımız olur diye. Yani her zaman iyidir biraz fazladan üretmek. Şimdi artık bundan yapabilirim. dört tane hazır ve bitirdik. Ee, Fluid duct'ımız var. üç tane daha var ama. Bana bir tane daha gerekiyor. Var mı başka fluid duct? Tabii ki yok. Niye olsun ki? Ee, Lumium var mı? Lumium glass'ımız bir tane var. Ama Lumium'umuz var. Yani Lumium glass yapalım hemen. Lumium ve Obsidian Dust. Ben dört tane alırız. Daha sonra bunları Induction Smelter'a atarız. Hı, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Malzememiz varmış. Uğraşmayacağım. Hardened Lumium oldu. Ve şimdi bir tane daha Hardened Fluiduct yapmak istiyorum ben. Yani Lead ve Invar Blend lazım. Invar iki tane var. Harika her şey. Kusursuz gidiyor şu anda. Tam gerektiği kadar geliyor böyle her şeyden. Bundan da iki tane çıkartıyoruz. Ve de yapabilirim artık. Harika. Şimdi bunları bağlayabiliyoruz. Aşağı atlayalım. Ve buraya dört tane daha yerleştireceğiz. Tabi gravel'lar ne kadar eğlenceli şeyler. Hiç alet değiştirmekle uğraşamam. Direkt kazacağım gravel'ı. Şurayı, burayı bir ara düzeltmemiz lazım buraları. Daha doğrusu e, ev dediğimiz yerlerin hiçbir yeri güzel gözükmüyor şu anda. Ne dışarısı, ne içerisi, ne yeraltı, hiçbir yer güzel gözükmüyor. Bir ara buraları tamamen düzenleyip böyle her yeri güzel gözükecek şekle sokmak lazım ama o ara ne ara bilmiyorum şu anda.
Belki on bölüm sonra, belki iki bölüm sonra. Heyecanla bekleyin. Torç aldım, biraz yaratık doğmasını istemiyorum aşağıda. Şimdi bunların dördünü de şöyle koyduk. Ee, tabii şu anda yan döndüler. Neyse, Crescent Hammer'la düzeltebiliyoruz. Ve de işte bu kadar. Daha sonra bunlara şu arkadaşların ikisini de vereceğiz. Böylelikle daha fazla enerji üretecekler bizim için. Hepsine yerleştireceğiz bunları. Sana da ve sana da diyelim. Ve böylelikle bunları da bitirdik. Daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra buradan Fluiduct çekiyoruz. Böylelikle bunlar da çalışmaya başladı. Artık tek yapmamız gereken şey kabloyu şuraya bağlamak. Ee, ama onu da şu anda yapmayacağım galiba. Bu dört bin enerji çekiyor. Bu dört bin enerji üretebiliyor. High Voltage Wire Connector ve bunların bir tanesi üç yüz yirmi enerji üretiyor en fazla. Şu anda on tane var. Yani rahat bir şekilde bu kablo bunun enerjisini iletebilir eğer onu soracak olursanız. Tamam. Şimdi bu uyuyayım ben. Daha sonra kendimize high voltage kablo yapalım birazcık. Fakat ne yazık ki onun için clay'e ihtiyacımız var. Yakınlarda hiçbir yerde clay bırakmadım. Çünkü biz clay'i o kadar fazla şey için kullandık ki. Yakınlarımda hiçbir yerde clay kalmadı. Sulara falan da baktım biraz önce videoyu durdurup, yok yani. Şurada ve buranın altında da yok. Altından geçen yerde burada da yok. Yani, e, kendi clay'imizi kendimiz üreteceğiz. Onu da bu şekilde yapıyoruz. Galiba. Böyle değil miydi ya? Bakmıştım ben biraz önce. Um, bir daha bakayım. Su ve sand clay veriyor. beş yüz L P gerekiyor. Benim acaba enerjim mi yok? Ee, bakalım. Benim Blood Magic şey nerede? Hiçbir fikrim yok. Neyse, ben buna enerji veririm. Tak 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 tak. Daha doğrusu kan. Water bucket ve sand demiyor mu ya? Allah Allah. Anlaşılan uzaklara gidip kendim kazmam gerekiyor. Çünkü niyeyse o çalışmıyor. Normalde çalışması lazım. Ama e, bunlar sand. Burada da clay yok. Şu clay mi? Sand. Aa, yani N E I'de öyle bir şey yapılıyor diye gösteriyor. Fakat ben deneyince nedense çalışmıyor. Doğru, her şey doğru. Bakın burada e, benim kullandığım Blood Orb kullanılabiliyor. Birazdan gösterecek. Belki Expert modda kapatılmıştır bu, bilmiyorum ama. Kapatılsa burada gözükür mü? Apprentice Blood Orb. Ben Hepsi oluyor Blood Orb'ların. Baksanıza çok düşük seviyeleri bile oluyor. Water Bucket. Onu koydum zaten. Ee, sand. Sand koydum. Clay vermesi lazım. Ama vermiyor. Yani şimdi buralarda bir yerde clay var mı diye bakacağız. Bunların hepsi sand. Çünkü ben buralardaki bütün clay'leri sömürmüştüm. Evet, gittim topladım yeterince. Yapacak bir şey yok. Ve şimdi kendimize birazcık high voltage connector yapacağız. Böyle değil miydi? Steel mi istiyordu? Yo. Yanlış hatırladım nasıl yapılacağını. Ne güzel. Lütfen hardened clay istiyor olsun. Eğer istemiyorsa bu kadar clay'i boşuna ısıttım demektir. Hu, evet tamam. Sadece alüminyum istiyormuş. Sıkıntı yok. Alüminyum burada var. yirmi tane alalım. O kadar gerekmiyor ama hep çantamda fazladan bulundurmayı severim madenleri. Heh. Böylelikle bu bunlar bize sekiz tane verdi. Niye fazladan yaptım? Çünkü ihtiyacım olacak büyük ihtimalle. Nerede ihtiyacım olacağını göreceksiniz. Birazcık da treated stick alacağım. Mesela altı tane. Daha sonra buradaki şeyleri de buraya atacağım. Burada da birazcık daha steel'ımız olacak ve kablo yapacağız. Çünkü high voltage kablolarımız da bitti. Ee, tamam bu kadar yaptık. Bir tanesi daha ısınsın. Bir tane daha üretelim. Elimizde fazladan bulunsun bu aletten. Tamam. Böylelikle sekiz tane kablomuz ve sekiz tane high voltage connector'ımız oldu. Bunları kullanabiliriz artık. Yani buralara yerleştirdik ve bunları şuraya bağladık. Hepsi yetişiyordur umarım buraya. The connection is obstructed diyor. Şurayı kazarsam bir sıkıntı çıkmaz. Umarım. Güzel sesler Hüsnü. Heh, aynen tamam. Menzili yetişiyor. Harika. İşte en çok umut ettiğim şey. Ve boom. Tamam. Böylelikle bu bölümde ne yaptık? Bu aleti tamamladık. Ve bunda nedense kömür yok. Çünkü bu yetişemiyor. Ha, bir tane Steam Oven yetişemiyor gibi görünüyor şu anda. Yani ikinci Steam Oven'ı yapmam gerekebilir. Hatta çok büyük ihtimalle gerekecek. Fakat ikinci Steam Oven'da bir dahaki bölüme. Çünkü bence bu bölümde zaten yeterince fazla iş yaptık ve zamanımın da sonuna geldik zaten. Her neyse. O zaman izlediğiniz için hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum ve umarım bir dahaki bölüm hepinizle görüşmek dileğiyle. Ee, hoşça kalın. Bay bay.
Ayrıca gitmeden önce bir şey daha söyleyeyim. Ee, <laughs> kapanış konuşmasını yaptıktan sonra söylemem de ilginç ama bu bölüm ve diğer bölüme arasında ben dediğim gibi e, oyunu açık bırakacağım. Kocaman bir alan kazdıracağım. Onun dışında ne yapacağım? Uranyum yeterince biriktirip bu reaktörü bir daha çalıştıracağım. Buradaki bütün e, şeylerini, su çarklarını şeye bağlayacağım. Mass Fabricator'a bağlayacağım ve U U Matter yapacağım. Bu işlemlerin hepsini bölüm arasında yapacağım. Yani bilgisayarı açık bıraktığımda sabaha kadar bu Mass Fabricator'da da bir sürü U U Matter birikmiş olacak böylelikle. Evet. Bu defa gerçekten bitiriyorum bölümü. Görüşürüz.